Merhaba. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri herhangi bir konuda bir haber verdiğinde mutlaka sözü dosdoğru bir şekilde çıkıyor, neyi nasıl haber verdiyse gerçekleşiyordu. Buna dair bir misal arz etmek istiyorum. Hazreti Hasan küçük bir bebek iken, çocuk iken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Mescid-i Nebevi'de onun hakkında şöyle buyurdular. Bu Hasan benim oğlumdur, yani torunumdur. Bunun vesilesiyle Allah İslam'ın iki büyük ordusunu birbiriyle musalaha ettirecek, barıştıracaktır diye buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin haber verdiği o tarihten yaklaşık 40 sene sonra verdiği haber gerçekleşti ve Hazreti Hasan Efendimiz Sıffin Harbi'nde Hazreti Muaviye'ye mektup yazarak İslam birliğinin sağlanması için kendi halifelik hakkından feragat ettiğini belirtecek ve iki büyük ordunun düşmanlığının sona ermesini ve barış anlaşmasıyla İslam birliğinin sağlanmasına hizmet edecekti.